Kolyem? Kolyem nerede?
Niye ayaklandın İsmail? Dur kurban olayım.
Elleme bana Kudret, bırak.
Adamlar bizim mekanımıza sana posta koyuyorlar. Biz ağızlarını burunlarını kırmadan gönderiyoruz onları buradan.
Ben bir şey anlamadım usta. Babalarını okşamadın mı sen? Niye bunların biletlerini kesmedik burada?
Lan oğlum silah çekip adam dövmekten başka bir şey bilmiyor musunuz siz ya? Allah'ın garibanını dövecek kadar zalim miyiz biz? Zavallılar geçim derdinde. Elimi sürmedim, tamam mı? Eğer bu yüzden gözünüzden düşeceksem düşeyim. Sırf bu yüzden bunca zamandır arkadaşlığımız bitecekse bitsin. Anladınız mı?
Yürü gidelim biz de.
İsmail, bak bu yaptığın doğru değildir.
Kudret, bırak gideyim. Zaten zar zor iş bulmuşam. Ey, ha ey.
İsmail, Kudret doğru söylüyor. Biraz dinlen, iyi değilsin. Sonra gidersin.
Cennet. Bak, bugün gitmezsem kâr etmez. Bak, adamlar kart verdi. Gördün?
Bu halde çalışamazsın baba. Biraz toparlanman lazım.
Bak, bak İsmail, kızın doğru söylüyor. O bu işin mektebini okuyor. Ondan iyi bilecek halimiz yok değil mi?
Ya tamam. Elim yüzüm kırıldı ama gücüm kuvvetim yerindedir. Allah Allah, bırakın gideyim.
Şirin kızım sen nereye?
Okula ana. Bu kılıkla nereye gideceğim?
Ha, bekle beni, ben seni bırakırım.
Ana, geç kaldım, bekleyemem. Hadi görüşürüz.
Şirin!
Kudret. Bırak gitsin, tamam.
Kolay gelsin.
Sağ ol kızım. Allah zihin açıklığı versin.
Dede bu boya çok gelecek, ne yapalım?
Bilerek çok aldım oğlum. Evdeki pencere kapıları boyarız. Hepsi çatlak içinde doğramaların. Boya onları kapatır.
Ya doğru diyorsun dede.
İsmail. Nereye oğlum, niye kalktın?
İşe gidiyorum baba.
Bu halde nasıl yük taşıyacaksın oğlum?
Taşırım, taşırım. Bu nedir?
Nohut pilav satacağım. Malik de bana yardım edecek.
Baba, kurbanın olayım bak. Ben sağım. Oğullarım sağlıklı. Seni mi çalıştıracağız bu yaştan sonra ha?
Ne var bunda oğlum? Benden Malik.
Olmaz baba. Kusura kalma. Ben büyük şehirde babasını arabaya koşmuş dedirtmem el aleme. Oldu. Anladın? Hadi kolay gelsin. Selametle.
Öyle diyorsun da oğul. Büyük şehirde çalışmayana ekmek yok. Öğrenmedin mi oğul?
Sofraların göz bebeği Remetta. Sen vazgeçilmezsin. Kim olursan.